Bu şimdiye kadarki en iğrenç hapishane ve arkadaşlarım nedenini öğrenecek.
Bekle. Bu hapishanede sandık bile yok. Sadece bir obsidyen blok, bir kum levha ve bu sinir bozucu küçük böcek var.
Başka bir şeye ihtiyacın yok mu?
Yani sadece bu obsidyeni kırıp slabı kullanarak zıplayıp kaçmam mı gerekiyor?
Bu bile bir şey değil.
Hiç mi zor değil?
Biliyor musun, ellerinle obsidiyeni kırmak iki yüz elli saniye sürüyor değil mi? Ve bitmediğini düşünmeyin. Çünkü o gümüş balığı orada sadece sizi kandırmak için var.
Ama ona sadece vurabilirim ve sonra kırıl ve koş değil mi?
Tabii ki hayır. Saldırıları olmadan bir buçuk blok yüksekliğe nasıl zıplayacaksınız?
Bu da ne?
Sıra sende pis surat.
Ben senin annen değilim zaten.
Bu küçük stres parçası hayatta kalmalı.
Bana bırak. Kaçınma konusunda uzmanım. Tamam, bu sadece bir göz boyama hareketiydi. Üçüncü bir deneme ne dersiniz? Peki, pes ediyorum. Bu iş için doğmamışım.
Sadece sen kaldın dört göz.
Aha, yani bu yerden iki farklı şekilde kaçabilirim. Öncelikle kahramanlık becerilerimi kullanarak, ikincisi özel jetimden yardım alarak.
Yardım yok.
O zaman buna bir bak. Hepsi bitti. Şimdi bana vur. Boştayım.
Buradan kimse çıkamaz. Herkes videodaki beğen butonuna basmadıkça.